bin dokuz yüz doksan altı yılında Southampton Teknik Direktörü Graeme Souness hiç beklenmedik bir isimden bir telefon aldı. Telefondaki kişi bir yıl önce yılın futbolcusu seçilmiş, belki de tarihin en iyi Afrikalı oyuncusu olan George Weah'tı. Weah, teknik direktöre çok başarılı bir futbolcu olan kuzeni Ali Dia'dan bahsetti. Dia, Paris Saint-Germain ve milli takımları için oynayan özel bir yetenekti. Souness bir kere bile izlemediği Dia'yı Weah'ın yaptığı pazarlama ile kabul etti ve kısa süreli bir kontrat yaptı. Southampton ile ilk maçına Leeds karşısında çıktı. Oyuna sonradan giren futbolcu çok kötü bir performans sergileyip seksen beşinci dakikada oyundan çıkarıldı. Maçın ardından Weah'ı arayan Souness kendine gelen telefonun aslında Weah'tan gelmediğini öğrendi. Ali Dia'nın üniversiteden arkadaşı bir şekilde Souness'ın numarasını bulup onu işletmişti. Komik futbol kariyerinin ardından Dia önce Newcastle'da sonra da San Francisco'da işletme okudu. Şu an nerede olduğu bilinmeyen Dia, tarihin en kötü futbolcuları sıralamasında bir numarada.